Ankara gibi soğuk, gecesi ayaz, gözleri de buz gibi sisli biraz. Doldurmuş yüreğine acılarını, çocukluğu belki de bütün inadı. Geçmişini boş ver, hadi bana koş gel, bütün cihan.
A dokuz milimetre metre çekme bizi film etme. Hızlı yaşa genç öl he erkeksiniz ya internette korko korko Pablo. Bilirsin gittim tam yol yamulur bak senin tampon sıfır iki çift şans banko Biz, bizim işler.
Sus ve çıstaklı müziğimin keyfini çıkar dostum.
Gel önümde bir duvar, dayan, kalk hadi ayağa bir daha dayan, gör şimdi neler olacak, aman birim peşinde koşuyorsan hadi yallah. Gel önümde bir duvar, dayan, kalk hadi ayağa.
Hey tu qurban zimanê xelqê bî. Bira zarê xelqê qurbana min bin. Ma ji me çêtir e.
Kuro herî şeva werî herî kuda.
Arkadaşlar aylardır yorumlarımın hepsinde neden eski tarzda videolar çekmiyorsun? Eski samimiyetini yitirdin. Saçma sapan böyle yorumlar geziyor. Bu tarz videolar çektiğimde benim nasıl bir insan olduğumu tanıyorsunuz. Beni normalde görüp tanıyanlar da gerçekte daha samimi olduğumu söylüyor. Çünkü benim normalde yaptığım hareketleri bilmiyorlar. Neyse kendimi açıkladığıma göre size bir şey anlatacağım. Bugün ne yaşadım biliyor musun? Sametlerin evindeyiz. Kahvaltı yaptıktan sonra Samet'in annesi Münevver teyzeye dedim ki ya Münevver teyze sarella var mı dedim. Süzme peyniri var yeğenli dedi. Hani sırf ekmeğe sürülüyor diye onunla mı yiyeceğim Münevver teyze? Mesela adamla yeni tanışıyorum Ankara'da. Şöyle yapıyor bana. Oğlandaki ne la? Küpe kardeş diyemiyorsun çünkü başına büyük bela alırsın. Abi diyorsun ya işte takıyoruz öyle eğlencesine. Ha! Görüşürüz Ankara.
Hatuna gunda xat kata taraq ganimetata şemek darek daykata daykata qurbarata loro kuru lo kuru parvan çağatınama liber dara xormama şelyele kere.
Bir sigara yaktım o gün.
Bugündü. Aklım gözlerinde yaralı, sözlerinde bir yol.
Ah benim o gözünün içine bakarken kendimi
Arkadaşlar Türkçe bilmeyen neneme bir tane daha şarkı söylüyorum, geliyor. Ez dîsa attım.
Ser çava rahatı kurbana tekim.
Derattiyse Kur'an bejim ama goy xo bedemen.
Tamam.
Dila vez bimrim dila hevar li be buhare.
Kurbana denge tekim, denge te çok hoşa. İnşallah teyser
Ez qurbana çavê te.
Ez kurbana tekim. Ez kurbana tekim. Ünlü inşallah.